Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Aşure gününün metafizik ötesi derin sırrı. Aşure günü yalnızca bir tarih değil, zamanın kalbinde açılan bir sır kapısıdır. Bugün varlığın hafızasında saklı kalan kadim hakikatleri hatırlamak için bir çağrıdır. Aşure günü yaratılışın nur kapılarının aralandığı gündür. Adem'in tövbesi, Nuh'un tufandan kurtuluşu, Musa'nın Firavundan hicreti, hepsi bugünün kudretinde birleşir. Bir tesadüf değil, ilahi bir düzenin işaretidir. Zamanın döngüsünde bir kozmik eşik. Aşure günü ruhun kendi karanlığından aydınlığa hicretidir. Her insan içindeki Firavundan kaçan Musa gibidir. Kendi tufanını aşan Nuh gibi. Kendi nefsinden arınan Adem gibi. Bu yüzden aşure varlığın en derin noktasında yeni bir başlangıç frekansı taşır. Bugün rahmetin titreşimini duymak için bir davettir. Teslimiyet yalnızca kelimelerde değil, kalbin derin sessizliğinde başlar. Her dua, her niyet kaderin levhasına kaydedilen bir yeni yazgıdır. Kalbinden sessizce niyet et. Ey Rabbim, beni bu kadim eşiğin nurunda arındır. Yenile, yükselt ve fısılda. Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman. Ya Hafiz, Ya Hafiz, Ya Hafiz. İstediğin kadar fısıldayabilirsin. Bu isimler zamanın kilidini açar, rahmeti çağırır, görünmeyen sırları gönlüne ilham eder. Birliğin simgesi aşure, bir tas aşure. Onlarca farklı tat, renk, koku hepsi bir potada bir olmuş. Tıpkı senin içindeki haller gibi. Sevgi, korku, umut, sabır. Hepsi bir araya gelir ve birliğin sırrını taşır. Çokluk içinde tekliği bulmak, işte hakikat budur.
Bugün sen de kalbindeki tufanı aş, nefsinin zincirini kır ve rahmetin kapısına var. Çünkü aşure günü sadece geçmişi hatırlamak değil, ruhunun yaratılış nuruyla yeniden doğmasıdır. Ya Rabbi, zamanın sırlarını sen bilirsin. Beni içimdeki karanlıklardan aydınlığa çıkar. Kaderimi rahmetinle yeniden yaz ve beni senden başkasına muhtaç etme. Amin. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın, Allah'a emanet olun.